Dumlupınar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kazım Uysal, Tavşanlı'ya müjdeli haberler verdi. İlçede öğrenci sayısını arttıracak yeni bölümler için çalışma başlatıldı. İlk adım iki yıllık grafik tasarım bölümünün faaliyete geçirilmesi olacak.
Buranın hani bir balkondan teras e, olarak kullanımdan başka hiçbir aktif olarak kullanmadık.
Üniversite heyetine Belediye Kültür Sarayı'nı gezdiren Başkan Mustafa Güler, öğrencilerin ihtiyaç duyacakları tüm etkinlikleri buradaki salonlarda yapabileceklerini söyledi. Rektör Kazım Uysal, Belediye Web T V'den ayrıntıları paylaştı.
Evet, pazartesi, pazartesi gün, pazartesi gün YÖK'te e, üniversitemizin e, bölüm program açma e, toplantısı var.
Sizden bir değerlendirme alabilir miyim?
E, biz de Tavşanlı için e, epey bir bölüm teklif ettik. Onlardan bir tanesi de grafik tasarım bölümü. E, sağ olsun belediyemiz böyle e, çok nezih bir ortamı eğitim amaçlı, sergi amaçlı bize verdi, vereceğini vaat etti. E, biz bunu YÖK'e ileteceğiz. İnşallah e, Tavşanlı'ya grafik tasarım bölümünü de kazanacağız. Ve kazanmamızda, kazanmamızda belediye vesile olmuş olacak burayı vermekle. Çünkü bir bölümün açılmasında, öğrencinin gelmesinde e, ilk sorulan sorular, mekanınız var mı? Öğrenciyi barındıracak yeriniz var mı? Ben bu anlamda Tavşanlı'yı tebrik ediyorum. Çünkü Tavşanlı kendi kampüsünü, kendi binalarını, öğrencilerin barınma yerlerini Tavşanlı'nın dinamikleri, Tavşanlı'nın halkı yapmıştır. Bu anlamda e, Tavşanlı'daki e, üniversitemize ait birimler, bölümler daha da güçlenecektir. Biz son ilanlarımızda e, buna paralel olarak Tavşanlı'ya oldukça fazla kadro da tahsis ettik, öğretim üyesi bazında. İnşallah e, Tavşanlı'daki hem meslek yüksekokulumuz hem de fakültemiz daha da güçlenecek ve Tavşanlı müstakil bir şekilde başlı başına bir üniversite sanki hüviyetini, havasını bürünecek.
Hocam çok
Ben katkı sağlayan herkesten, başta belediye başkanımızdan e, teşekkür ediyorum.
Başkanım sizden de bir değerlendirme alabilir miyim?
Ben hayırlı olsun diyeceğim kısaca.